Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. OBAMAT Matematik kanalından selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, MEB AGS Akademiye giriş sınavının ayrıntıları yavaş yavaş belli olmaya başlıyor. Tabii ki henüz sınav ile ilgili kılavuz yayınlanmadı. Ancak arkadaşlar bugün itibariyle meb.gov.tr adresinde belirtildiği üzere konuyla alakalı MEB AGS Akademiye giriş sınavının ayrıntıları şekillenmeye başladı. Şimdi MEB AGS Akademiye giriş sınavı öncelikle arkadaşlar 13 Temmuz 2025 tarihinde uygulanacak bir. 13 Temmuz 2025 tarihinde uygulanacak. Ekstra bir artık genel kültür, genel yetenek sınavı ya da eğitim bilimleri sınavı öğretmen adaylarımıza ne yapmayacak? Uygulanmayacak arkadaşlar. Burası önemli bir nokta. Ekstra genel kültür, genel yeteneğe girmiyorsun. Eğitim bilimleri sınavımızda artık olmayacak. Peki ya ne olacak? Öncelikle sınav 2025 Akademi Giriş Sınavı AGS ve 2025 Öğretmenlik Alan Bilgisi Testi ÖABT olmak üzere iki oturumda düzenlenecek arkadaşlar. Buna göre biyoloji, coğrafya, fen bilimleri, fen ve teknoloji, fizik, ilköğretim matematik, kimya, kimya teknolojisi, matematik, okul öncesi, rehberlik, sınıf öğretmenliği, sosyal bilgiler, tarih, Türkçe, Türk dili ve edebiyatı, beden eğitimi, din kültürü ve ahlak bilgisi, İmam Hatip Lisesi meslek derslerinin öğretmen adayları için arkadaşlar AGS puanının %50'si ile ÖABT puanının %50'si alınarak MEB AGS puanı belirlenecek arkadaşlar. Bunun yanı sıra Almanca, Arapça, Çince, Fransızca, Farsça, İspanyolca, İtalyanca, Japonca, Korece, Rusça ve İngilizce öğretmenliği adaylıkları için ise AGS ve yabancı dil seviye tespit sınavı YDS veya EYDS esas alınacak arkadaşlar. Buna göre AGS puanının %50'si ile YDS puanının %50'sinin toplanmasıyla adayların MEB AGS puanı hesaplanacak. Şimdi bu kapsamda yabancı dil alanında puan hesaplaması yapılırken adayların aynı yıl ve AGS'den önce girdikleri YDS veya EYDS puanlarından en yüksek olan sınav notu burada kullanılacak arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir durum var. ÖABT ya da YDS uygulaması planlanmayan diğer öğrenciler. Yani normalde ÖABT'ye girmeyen o öğrenciler var ya, onlar ne olacak? Onlarda ise arkadaşlar MEB AGS puanı sadece AGS ile oluşturulacak. Yani diğerinde %50 %50 idi ya. Bu tarz bölümlerde, branşlarda ise MEB AGS puanı direkt AGS ile oluşacak, oluşturulacak arkadaşlar. Peki sınavın kapsamı nasıl olacak?
Öğretmen adaylarına MEB AGS kapsamındaki AGS'de 80 adet soru sorulacak. Bakın buraya dikkat. Sınavda neler olacak? Sözel ve sayısal yetenek, tarih, Türkiye coğrafyası, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi ile mevzuatı. Anayasa 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, 7528 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu konularını kapsayacak arkadaşlar. ÖABT oturumu ise önceden 75 adet soru soruluyordu. Burada 50 soruya düşürülecek arkadaşlar. Adayların alan bilgisine yönelik olmak üzere bu 50 sorudan oluşacak ÖABT oturumu arkadaşlar. Olayla alakalı arkadaşlar yine bilgilendirmelerde bulunacağız. Tüm öğretmen arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.